Bir virüs dünyaya yayılıp gitti. Zahirde şu veya bunlar sebepti. Mevla bir mikropla imtihan etti. Bu aciz kulların affeyle yarab. Amirin memurun kapandı kapısı, Komşunun komşuya yok bir faydası, Evlada hasret kaldı anne babası, Bu aciz kulların affeyle Rab Herkes evlerine kapanıp kaldı, Eşinden dostundan bir haber oldu, Ölüm haberleri, peş peşe geldi. Bu aciz kulların affeyle ya Rab. Beş vakit huzura çağırdın bizi. Hiç oralı olmadık. İzledik dizi. Tüm mahremlerinden azlettin bizi. Bu aciz kulların affeyle ya Rab. Evlere girmiyorduk gezip tozmaktan. Face'lerde, Whatsapp'ta yaz yazmaktan, Namaza vakit yoktu tweet atmaktan, Bu aciz kulların, affeyle Ya Rab. Açığı kapalısı, uyduk mudaya, Telefonu alıp girdik odaya, İtaat etmez olduk anaya babaya, Bu aciz kulların, affeyle Ya Rab. Mazlumun hakkını kayırmaz olduk, Miskini fakiri doyurmaz olduk. Helali haramı ayırmaz olduk. Bu aciz kullarını affeyle ya Rab. Faizsiz iş yapmadık hacısı hocası. Sandık bu devranın sürer sefası. Evladın anneye yoktu vefası. Bu aciz kulların affeyle ya Rabbi. ilme çağrılınca nazlanıp durduk. Gelmemek için türlü bahane bulduk. Şımarmıştık Rabbim. Biz çok kudurduk. Bu aciz kulların affeyle ya Rab. İçki, kumar, fuhuş arttıkça arttı. Gençliğin eroyundan hali berbattı. Fakirler zenginle yarışa kalktı. Dünyaya çok daldık. Aferin ya Rab. Kadınlar, erkeğe eğmedi başı. Her gün parti verdik Noel yılbaşı. Elimizle çağırdık biz bu savaşı. Bu aciz kulların Aferin ya Rab. Hocalar uyardı. Kulak tıkadık bu rahleler önümüze kalacak sandık. Gaflet uykusundan yeni uyandık. Bu aciz kulların affeyle ya Rab. Ev işini bitirip ilme gitmedik. Medreseler mahsun, camiler mahsun. Kabe bile artık tavaftan yoksun. Ey insan, ebabil kuşu kadar yoksun bu aciz kulların affeyle ya rab mescid-i Nebevi'nin bomboş avlusu cefiler çekinirdi genci yaşlısı hiç beceremedik edebi ihlası bu aciz kulların affeyle ya rab resulün huzuruna bir edep girdik İhranlıyken dahi kavgaya durduk. Otellerde heh, yıldız sayar olduk. Bu aciz kulların affeyle yarab. i aksadayken kanayan yaramız, ki de hasretiz, iflah olmayız. Kapından başkasından medet ummayız. Haremeyni bize tekrar aç yarab. Bize ceza verdin... Kovdun beytinden... Ey kulum... Kork dedin azametimden... Habibin aşkına... Aciz ümmetinden... Bu belayı kaldır... El meded Ey nefsim... Bu dersten öğüdünü al... Ona buna bakma... Sendedir vebal... Tevbeye yapışırsan affeder Zülcelal. Bu aciz kulunu affeyle yarabbim.